İlk ilk M dört A bir kili T K gelecek mi? Şüpheliyiz ama olabilir. Aman Allah'ım, neler oluyor? T K mı geliyor yoksa? Abi pusma ya lütfen. Ben bıraktım silahları. Ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir silahla oynamayacağım. Turnuvada M dört <laughs> Turnuvada M dört A bir ile oynayacağım. <laughs>
Önceden takip ettiğini bildiğiniz arkadaşlarınız varsa, hani şu an bulamıyorlarsa falan, onlara da linki atabilirsiniz. Çekinmeyin. Mavi arka söyle.
Ya basarak çıktı, ben E S yedim.
Gökselim olsun kardeşim.
Ne oluyor ya, korktum ya.
Ay kardeşim.
<laughs> Buradan gelsene, buradan geçebiliyor musun sen?
Abi az önce geçemiyordum. Gel üçgene gel, üçgene gel. Aa gördüm, aa geldim Allah. Seni de görmedim, seni de Seni unuttu şu an.
Çok low, çok low.
Sa tünelin içinde. Evet.
Baba direkt E S affetmiyor.
Tabii.
Tamam durun.
Balık T K. What what what?
G S Diglebo! Lan nasıl üçlü kutu?
Ne üçlüsü, adam site. Kırık kırık. Adam site lan.
Bildiği tüm infoları sayıyor.
Oğlum bütün Tamam kardeşim,
kurmadı, bomba kurmadı, bomba kurmadı.
Bomba kurmadı,
sakin sakin. Oğlum anladım, sakin, ben kendime cover alıyorum ya. Arkadaşlar sakin ya. Her zaman yaptığımız şeyler bunlar.
dört canlı dört kill ne ya?
Ördek T K geliyor abi.
Ooo! G S Diglebo! Örnek T K buna denir. Hadi bakayım.
Yanında değil oğlum, ben niye diyeyim öyle bir şey? Attım bombayı bile unutmaya başladım ya, o derece. Oo. İyi vurmadım mı chat? En sevmediğin harita geldi. Aynen, ben burayı sevmiyorum da pek oynamak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Hoş geldin.
Uy, karbon.
Dört geldi. Ah. Ulan var ya adamsınız lan. Adam harbiden saldı.
Adam infoyu vermediler galiba. Adam mermi değdiremedim bu arada.
Ya sen var ya. T K atayım lan sal.
Rushlayıp Abi bu ne ya?
Gladio kazandı.
Quick.